Herkese merhaba dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yine bugün lokum kıvamında bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar fazla uzatmadan hemen konuya geçelim. Bugün sizlere çok güzel, çok verim alabileceğiniz kolay bir yöntem göstereceğim. Bunu kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten olumlu bir sonuç alacaksınız. Çünkü olumlu sonucum benim yanımda duruyor. Burada bir dostum var. Adı Nar fidesi. Gördüğünüz gibi bayağı büyümüş durumda. Şimdi bugün anlatacağım yöntemle birlikte yapmıştım ben bunu. Geçen sene ekmiştim. Ve bayağı bir boy, boy attı yani, büyüdü, canlandı, yaprakları falan açtı. Şimdi o yöntemi size göstereceğim, öğreteceğim. Siz de bu şekilde e, yaparak, benim gibi yaparak bu şekilde yani ürünler elde edebilirsiniz. Şimdi yakın çekimden göstereyim size nar ağacımı. Çok güzel duruyor bu arada. Ondan sonra yöntemimize geçelim. Dostlar gördüğünüz gibi nar fidesi gayet canlı bir şekilde duruyor. Şöyle yapraklarını göstereyim. Tam geçen sene bu zamanlar ekmiştim ben bunu. Ektiğimde de şurada falandı. Yani şöyle takip edersek parmağımı. Yaklaşık bir elli santim falan boy atmış durumda. Böyle bir şişeye ekmiştim. Ağzını kestim. Siz de aynı şekilde böyle saksı, kolay bir şekilde saksı yapıp ekebilirsiniz. Yani yeterlidir zaten. Arkadaşlar şimdi yöntemimize geçelim. Yöntemimizi anlatayım ben size. Dostlar yöntemimizin adı çelikleme yöntemi. Bu yöntemle birlikte etrafta görüp de hoşumuza giden, cinsini beğendiğimiz e, nar, incir, kivi, üzüm bu, bu gibi ağaçları çok kolay bir şekilde çoğaltabiliriz. Arkadaşlar şimdi ben, benim başıma daha önce mesela ben hazır fide de aldım, meyve sebze fidesi. Ektim. Birkaç sene geçtikten sonra baktım ki hani verimi kötü, cinsi çok kötü, beğenmedik yani cinsini, söküp attık, hiçbir işe yaramadı. O yüzden böyle bir yöntemi denemek istedim ben de. E sonuçta hani kendiniz görüyorsunuz, elinizde bakıyorsunuz nasıl bir meyvesi var. Ona göre cinsinizi, cinsini beğenirseniz bu şekilde çoğaltabiliyorsunuz çok pratik bir şekilde. Siz de bunu evinizde saksı içinde çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bu yöntemi kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar size şöyle göstereyim.
Şu bir nar ağacı. Komşumuzun nar ağacı arkadaşlar. Cinsi güzel. O biraz önce gösterdiğim e, nar fidesini de buradan bu yöntemle birlikte ekmiştim. Şimdi arkadaşlar bunu yaparken önemli olan bir nokta bu ağacın e, yaprak açmaması lazım. Yani ortalama mesela şu nar ağacı için Şubat sonu Mart başı, yani Şubat Şubat'tan sonra Mart'ın başı çok da geçirmeden bu zamanlarda yapabiliriz. Çünkü yaprak açmaması lazım dediğim gibi. Şöyle göstereyim. Tomurcuklar var. Yani canlanıyor. Bahar geldiği için tabii. Arkadaşlar şu taze dalı şimdi keseceğim. Şu kökünden doğru. Hem yapayım hem anlatayım. Arkadaşlar bağ makasım da elimde bu arada. Şuradan şöyle kırk beş derecelik bir açıyla çapraz bir şekilde şunu kestim. Şöyle netlemiyor. Hı. Arkadaşlar bu şekilde kestim. Yani taze dal olmasına dikkat edin. Şimdi arkadaşlar bu dalı götürüp saksıma böyle bu şekilde ekeceğim. Göstereceğim şimdi. O aşamaya geçelim. Biraz da orada anlatayım. Narın dalı şu an önümde duruyor. Yaklaşık kırk santim bir boyutu var. Ve ben bunu şöyle daha önce ektiğim nar dalları, aynı yöntemle ektiğim nar dallarını yanına ekeceğim. Şimdi kırk santim, bunun yarısını yani şuraya kadar toprağa sokacağım. yirmi santimini falan. Ondan sonra yani bu yöntemin adı dediğim gibi böyle çapraz bir şekilde kesip toprağa yarısına kadar sokuyoruz güzel bir dalı. Yaprağı çıkmamış dalı. Bu yöntemin adı çelikleme yöntemi. Şu an şu önceden ektiğim dallarımın yanına yerleştireceğim bunu. Şöyle. Arkadaşlar bunu kesinlikle deneyin. Çok kolay bir yöntem, görüyorsunuz. Bir saksı, biraz toprak, bir de ekeceğiniz meyvenin dalını bulduktan sonra gerçekten kolay bir yöntem. Şöyle göstereyim bu arada. Daha önce ektiğim, yani daha önce dediğim bir on on beş gün kadar önce kurumamış ve tomurcuklanmaya devam ediyor şuradakiler. Bu arada dostlar bir video daha gelecek. Şu limonla ilgili. Görüyorsunuz çok güzel limon fidesi var burada. Yine saksının içinde. Burada da bir limon fidesi. Bunu arkadaşlar ben kendim çekirdekten limon çekirdeğini çimlendirip o şekilde ektim. Böyle çok güzel bir görüntü oldu. Bunu yakında toprağa alacağım zaten. Burada da bir limon var.
Sonra viyollerimiz hazır. Bunların içine tohumları ekeceğim. Bunların da videosu gelecek. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu limonu çekirdekten çimlendirip böyle yetiştirmenin videosunu çekeceğim. Bunu da siz de denersiniz. Şimdi bu nar fidesini, e, nar dalını ektik. Çelikleme yöntemiyle ektik. Ve sonuç arkadaşlar geçen sene aynen bu şekilde yaptığımız sonucu işte burada. Güzel bir fide oldu. Yani şuradaydı ektiğimde. Şimdi şöyle bir boyatmış oldu. Arkadaşlar bunu şimdi toprağa alacağım. Bu fideyi toprağa ekeceğim sizinle birlikte. Onun da görselini vereceğim. Artık bunun toprak, toprakla buluşma vakti geldi. Kocaman bir ağaç olsun inşallah bakalım. Arkadaşlar nar fidanımı ekmek için şimdi toprakta ona bir yer açacağım. Toprağa kazacağım. Toprakla buluşturacağız fidanımızı. İşleme başlıyorum. Şunu temizleyeyim önce bir. Fidemi şişesinden çıkardım, saksısından. Toprağı da hazırladım fidanı ekmek için. Şimdi işleme geçiyorum. Şöyle güzelce alıyorum. Altından kökleri görünüyor ufak ufak. Şu şekilde. Şimdi narin narin toprağımızı üstüne koyalım. Arkadaşlar şimdi de rüzgardan etkilenmemesi için iple birlikte fidanımızı şu diktiğim çubuğa, oduna sabitleyeceğim. Çünkü çok ince, görüyorsunuz zaten. Etkilenmesin diye bağlayacağım bunu şimdi.
Dostlar gördüğünüz gibi işlem tamam. Başarılı bir şekilde toprağımıza yerleştirdik fidanımızı. Umarım sağlıklı bir şekilde büyür, güzel bir ömrü olur, güzel meyveler verir bize, mutlu eder. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video önerileriniz olursa bana Instagram'dan, Instagram adresimden ya da yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani elimden geldiği kadar yapmaya çalışırım. Hepinize tekrardan çok teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle videoların devamı gelecek hiç durmadan. Siz değerli dostlarımla paylaşacağım bilgilerimi, bildiklerimi. Umarım siz de uygularsınız. Herkese tekrardan çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.